Arkadaşlar herkese merhaba. Yepyeni bir Clash of Clans videosuyla sizlerleyiz. Aralık iki bin yirmi altı Klan Savaş Ligi'nin ikinci günü saldırılarını canlı kanlı bir şekilde gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Yan hesaptayım. Yan hesaptan başlayacağım bugün. Bir önceki gün neydi? Ana hesaptan başlamıştık. Bugün yan hesaptan başlayacağız. Yarın da ana hesaptan başlarız. Yani değişmeli falanlı pişmanlı ilerliyoruz. Bu şekilde ilerleme kat ediyoruz arkadaşlar. Bir hatırlatmamız olacak arkadaşlar. Yani beni oyunda ekleyin ve eklemeyin falan pişman demeyeceğim. Ana hesapta geçince orada ekleyenleri kabul edeceğim. Bu hesabı eklemenize gerek yok. Bu benim yan hesabım. Bunda öyle oynuyorum. Kendimi eğlemeye çalışıyorum. Yani e- eğlendirmeye çalışıyorum. Diğer hesabı beklerken bu hesabı kasıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde ilerliyoruz. Bu da bayağı bir ilerleme kat etti. Artık liglere katılıyor arkadaşlar. Belediye binası kaç? on altı. Bunu da on yediye basacağım. Neredeyse bakın bütün savunmalar bitti diyebilirim burada. Sadece işte şeyler falan, tuzaklar, muzaklar falan kaldı. Bunları da basıyoruz abi. Bu şekilde bir ilerleme kat ediyoruz. Kral kraliçeye bak abi. Nerede o? Göstereyim size. bin altı yüz kırk üç klan savaşı kazanma serim, yani yıldız yıldızım varmış. Neredeyse çoğu şey full gibi, yani hesaba, hesaba belediye binasına göre full. Her şeyi full neredeyse. İşte laboratuvar basıyorum. Şeyleri falan basmaya çalışıyorum. Bu şekilde burada ilerleme kat ediyorum arkadaşlar. Ve kanala abone olup şu videoya da bir like atarsanız abi güzel olur. Hatırlatmalarımızı yaptığımıza göre videomuza geçebiliriz. Biraz saçma bir hatırlatma oldu ama sen yine de arkadaşım sen yine de abone olmayı unutma. Şimdi Klan Kalesi'ni tazeledik. Buradaki amaç iki yıldızdı arkadaşlar. iki yıldız almaya saldıracaktık burada. Ama abi dur, şuralardan üçlük alabilir miyiz? Şunu üçleriz ya herhalde. Karşımızı üçleriz gibi duruyor. Aynen. Buraya bir üçlük atalım abi. Niye atmayalım ki? Şuraya bir saldıralım. Evet. Güzel. Mükemmel ötesi bir köy. Ama nereden saldırsak? Bilemedim ki şimdi. Abi şu yukarıdan saldıracağım. Birlik bir euro falan fişman abi hepsi cart curt tamamsa dur lan on beşinci sıra bir gözcülük yapacağım. Ben kaçıncı? Emre Özer varmış. Onun üstündeymişim. Neyse boş ver. Saldır abi. Hiç affetme, saldır. Bura zaten üçlenilecek bir köy. Biz üçleyelim. Çıksın aradan. Birlik bir euro falan fişman cart curt hepsi tamamsa biz saldır diyoruz. Gidiyor abi. Saldırdık gitti. Şimdi şu yukarıdan saldıracağım. Yukarıdan şuradan kraliçeyi bıraktığım anda ne olacak? Hiçbir şey olmayacak abi. Şuradan da kralı attığımız zaman şuradan ne var ne yok içeri doğru konumlandıracağım abi. Hızlı bir şekilde girişe bir adet öfkelendirme, hızlı bir şekilde Zeppelin'i bırakacağız. Şimdi hava patlatıcı bizi üfleyecek. Zeppelin bir tık geri gelmedi. Lan Zeppelin'i iyi kaçırmadık bari. Zeppelin kaçtı mı? Kaçmış olabilir.
Ama gidiyor. Gidiyor. Hop bir, iki, üç. Tamam mı abi? Oralar klonlanıyor. Klonlansın. Belediyeyi alsınlar abi. Oralar klonlansın. Onu beklerken biz de şuralarda bir şeyler yapalım. Şimdi abi nereye, nereye, nereye? Bir yere, bir yere, bir yere. Hop şuraya hemen şeyi atalım. O totem büyüsünü atalım. Herkes oraları görürken biz de oradaki temizliğimizi yapalım. Totem büyüsünü de abi belediye on sekiz için aldım. Bu hesapta da belediye on sekizden iki yıldız almak için aldım. Ama kullanıyoruz be abi. Şuradan şampiyon özelliğini de bastık abi temizinden. Çıkan iskeletorları falan yok ediyor. Güzel. Şu anda anka kuşunun özelliğiyle çıktı. Temizinden bir üç yıldız abi. Tertemiz bir üç yıldız haneye yazıldı diyebiliriz. Buradan üç yıldız. Ana hesaptan da bir üç yıldız. altı yıldız. İkinci günü altı yıldızlık katkımız olacak. Şimdi dokuzuncu sırada dokuzu iki yıldız alınmış. altıya falan saldırırız herhalde ya. Şimdi buradaki işlemler bitti arkadaşlar. Ben hızlı bir şekilde ana hesaba geçeyim. Hiç videoyu kesmeye gerek yok. Ana hesap üsttekiydi. Sil. Silku koyu. Biraz yüklendi mi? Ne oldu? Belediye on yedi hesap olduğu gözüküyor da yüklenmeyi hiç beklemiyoruz abi. Direkt basıyoruz gidiyor. Tabi internetimiz biraz hızlı olsa. Tablet de eskidi gerçi de. Şimdi burada hemen bakıyoruz abi. iki gün falan varmış. Hızlı bir şekilde abi beni ekleyen arkadaşlarımı hemen şey yapıyorum. İki kişi varmış ekleyen. Bunları hemen kabul ediyoruz. Tamam. Buğra, Trabzonlu Buğra'yla Ş beş G Can. yüz yedi seviyeymiş lan adam. Şuradan arkadaşlar Buğra, Trabzonlu Buğra kardeşim neredesin? Trabzonlu Buğra, Trabzonlu Buğra. Buradaymışsın. Yorum bırakmışsın. Belediye binasını bassam mı, basmasam mı, ağır savunmaları etsem mi, etmesem mi gibisinden bir şey. Kardeşim sen belediye binasını şu anda basabilirsin. Şu anda gördüğüm kadarıyla neredeyse hepsi yüksek. Belediye binanı bas, on beşe bas. Sonra ağır savunmalarını yükselt. Sonrasında on altıya bas. Ağır savunmalarını yükselt. Yani bu senin şu an okçu seviyenle toplarının seviyesi şu anda yeteri. Sana on yedide de yeter, on altıda da yeter. Ama on sekiz için çok düşük kalır. Herkes seni üçler. on yedi seviyesine bas. Ağır savunmaları basarak yükselt on yediye. Sonrasında abi kral kraliçeydi, o suydu, bu suydu. Bunlara basmaya özen göster. Arka planın da güzelmiş bu arada. Harbiden güzelmiş arka planın.
Oyunu zevk alarak oynamak istiyorsan hani bu şekilde oyna, ilerlet, bir şeyler yap. Bakayım klan savaşlarına aktif misin Buğra? iki yüz doksan. Eh biraz daha kral klan savaşına biraz daha özen göster. Kraliçe yetmiş üç, kral altmış. Kral da iş görüyor. Krala da bas. Dede de iş görüyor. Hele şampiyon hepten iş görüyor. Yeni minyon prens de iş görüyor. Yani bunlara birazcık özen göster. Aktif bir oyuncusun belli ki. Şeyi almışsın, altın bileti almışsın. Yani bu şekilde ilerlersen senin için daha iyi olur. Fullleyerek ilerlersen çok sıkılırsın, çok zaman harcarsın. Bak ben mesela ana hesapta belediye on sekize basamadım. Neden? Çünkü ağırdan aldım, ağırdan aldım. Gerçi çok az bir şeyim kaldı ama ağırdan alarak ilerlediğim için hala basamadım. Bekliyorum. Yani benim için önemli değil. Yani sana tavsiyem. Şimdi diğer hesap neredeydi? S beş can. S beş G can. Kardeşim köyün güzel. Lan var en sevdiğim köy seviyeleri. Belediye on iki on üç. O civarlarda on numara tertemiz. Savaşları da güzel. Yani köyün kendisi de güzel. Çok azınlık. Öyle pek bir şey yok. Arka planı zaten piksel arka planı güzel. dört yüz yirmi beş klan savaşım varmış. O da güzel be kardeşim. İyi, on numara beş yıldız. Kral kraliçe. Ben burada bu seviyede full, full'ü seviyorum abi. Full olduğu zaman her şey full artı full olduğu zaman zaten çabuk fulleniyor. Erken fulleniyor. O şekilde klan savaşına katılmak, oraya katılmak, buraya katılmak, şunları yapmak, etmek derken hani belediye on iki on üç sularında bunlar çok daha hoşuma gidiyor diyebilirim. Şimdi hatırlatmalarımızı burada da yaptık. Kanala da abone olup şu videoda bir like atarsanız arkadaşlar mükemmel olur. bin aboneye çok az kaldı. Bize hemen bir destek olun, bir koltuk çıkın, bir şey yapın, ilerleyelim, gidelim. Şimdi kaçıncı sıradaydık? İkinci günde abi dokuzuncu sıradaydık. Hemen altıya bir gözcülük yapalım. Belediye on yedi. on yediler alınır abi. on yediler üçlenir. on yediler içinden geçilir diyebiliriz. Şimdi buraya pek fazla taktiğe de maktiğe gerek yok abi. Saldır diyeceğiz, gidecek. Birlik bir euro falan pişman abi, hepsi tamam. Saldır dedik lan. Tüh! Totem büyüsünün yerine buz alacaktım, unuttum ya. Yine unuttuk. Şimdi şuradan kraliçeye bırakacağım. Kraliçenin özelliğini bastık gitti. Yukarı bakan şey hava patlatıcısı inmedi. Lan klan kalesini inşallah almışımdır. Şu an bakmak istemiyorum ama inşallah almışımdır. Aldık herhalde ya. Şuradan içeri doğru konumlandırdım abi. Tamam mı? Gitsin gitsin gitsin. Şurada hemen bir özellik patlattım. Temizinden bir özellik patlattım. Şimdi bir, iki, üç. Tamam mı? O gider abi. O oraya gidecek. O oraya gidecek. Belediye binası alınacak.
Tamam mı? Şuraya bir totem büyüsü bırakacağım. Her şeyi oraya bir hedeflesin. Orada çok ağır savunma vardı. Onlar orayı hedeflerken biz de şuradan bir şeyler yaparız. Abi ortaya ben de ne atmadım diyorum ya. Şeyi atmamışız ya abi. Öfkelendirmeyi atmamışız biz orta alana ya. Abi hep eksik gedik saldırıyoruz ya. Hiç doğru bir işimiz yok mu bizim? Vallahi hep eksik gedik saldırıyoruz. Yukarıda ejder topluluğu var. Ejder topluluğu iş görecektir. Dede ortada iyi iş yapıyor abi. Alıyor abi. Al abi dede. Lan al onu. Al onu dedeciğim. Al onu. Lan inşaatçısı. Bir inşaatçıya yetişemiyor musun ya? Bir inşaatçıya yetişemiyor musun sen dede? Aslanım dede. Aldı. Helal olsun. Şimdi oraları dede temizler. Orada bir cehennem var. Dedeyi çok şey yapacak ama dede bıraktı. Dede bıraktı gitti. Orduya dahil oldu dedemiz. Kraliçe ayakta, kral ayakta, hepsi ayakta. Tertemiz bir üç yıldız haneye eklenmiş bulunuyor abi. Temiz şu saatten sonra abi ne güdümlü müdümlü çıkarsa tabi faka basmazsa bokiko yemiş şişko oluruz ama şu saatten sonra da abi sanki pek bir şey olacağını da sanmıyorum. Ya bağlantı kopsa bile abi gider. Gelir temizinden üç yıldız geldi. Savaş haritası diyelim. Haneye bir üç yıldız daha eklemiş bulunuyoruz. An itibariyle rakip on iki saldırıda on beş yıldız, şey on iki saldırıda yirmi altı yıldız. Biz on iki saldırıda yirmi sekiz yıldız almış bulunuyoruz. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Arkadaşlar beni izlediğiniz, dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayan arkadaşlarım, kardeşlerim varsa abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki Clash of Clans videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.